Arkadaşlar selam. Videoya başlamadan önce çok küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Bizi izleyip hala kanalımıza abone olmayanlar varsa hemen şimdi YouTube kanalımıza abone olun. Bu bizim için çok önemli. Ayrıca bizi Instagram ve Twitter hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bizse başlıyoruz.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций.
Bu sözler Bağımsız İçkerya Çeçen Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Cahar Dudayev'e ait. Bu sözleri bin dokuz yüz doksan beş yılında Ukrayna hala Rusya'nın en yakın müttefiklerinden biri olduğu dönemde söyledi. Bugün bu sözler gerçeğe dönüştü. Kırım işgal altında ve Ukrayna ile Rusya arasındaki geniş çaplı savaş patlak verdi ve milyonlarca insana acılar getirdi. Günümüzdeki olayların özünü anlamak için Çeçenistan'ın doksanlı yıllarda bağımsızlık mücadelesini hatırlamak önemlidir. S S C B'nin dağılmasından önce ulusal hareketler aktif hale geldi ve bu durum birinci Rus-Çeçen Savaşı'nın öncüsü oldu. İçkerya Çeçen Cumhuriyeti'nin yeni seçilen Cumhurbaşkanı Cahar Dudayev bin dokuz yüz doksan bir yılında Rusya Federasyonu'ndan ayrıldığını ilan etti. Çeçen bakış açısına göre Çeçen Cumhuriyeti hiçbir zaman Rusya Federasyonu'nun bir parçası olmamıştı ve özerk S S C statüsü Birlik Cumhuriyetlerinin statüsüyle eşit olarak kabul ediliyordu. O dönemde Cumhuriyet kendi devletini inşa etmeye başladı. Seçimler düzenlendi ve uluslararası toplum kurulan bütün devlet organlarını tanıdı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Rusya Anayasası taslağı hazırlanırken altmış beşinci maddeye Çeçen Cumhuriyeti'nin sözde Rusya Federasyonu'na tabi bölge olduğu şeklinde kasıtlı yanlış bilgiler eklendi. Bu şu anda Ukrayna'nın işgal edilen Zaporijya, Herson, Donetsk ve Lugansk bölgelerine ilişkin duruma benzer şekilde alınmış bir sözde karar niteliğindeydi. Hukukçuların tabiriyle bu sahtecilik birinci Rus-Çeçen Savaşı'na hazırlık için bir örtü hikayesi haline geldi. bin dokuz yüz doksan üç yılının baharında Kremlin'in desteğiyle Çeçenistan'ın kuzey bölgelerinde silahlı anti-Dudayev muhalefeti ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan dört yazında bu grup çatışmalara yol açtı ve Kasım ayında başkent Grozny'yi ele geçirmeye çalıştılar.
Esir düşenler Rus özel servislerinin Çeçenistan'daki olayları bir iç çatışma olarak göstermek için planlar yaptığını söyledi. Bu girişimin başarısızlığı Rusya'yı geniş çaplı bir operasyon başlatmaya zorladı. Başkan Boris Yeltsin'in talimatıyla on bir Aralık'ta Savunma Bakanlığı'na bağlı birlikler Çeçen topraklarına girdi. on beş bin kişilik Çeçen milislerin kırk bin askerden oluşan federal güçlere karşı koyamayacağı varsayılıyordu. Bu grup zamanla yüz yüz yirmi bin askere kadar büyüdü.
Алик, давай, может быть, как-нибудь, пока не поздно, отведите ребят, Алик, не делайте это, не делайте, не надо. Ты лучше ко мне как гость приедь, Алик. Отводи ребят, не надо, не... Пожалей их матерей, пожалей их самих, отводи ребят, Алик, дай команду.
Но я не такой большой начальник, чтобы давать такие команды.
Алик, ну ты правильно пойми, я, например, а, тебе просто от сердца, да, и чисто желаю, чтоб ты живой, конечно, остался, но уйди лучше.
А я такого выбора не имею. У меня есть приказ, и я его выполню в любом случае.
Rus güçleri Aralık ayının ikinci yarısında tüm cumhuriyeti ele geçirmeyi planlıyordu ancak şiddetli direnişle karşılaştılar. Yeni yılda Grozny'ye yapılan saldırı durduruldu ve bin dokuz yüz doksan beş yılının üç Ocağı'na kadar işgal kuvvetleri püskürtüldü.
Думайте, блядь, я не могу бросить раненых, на. Техника уже почти вся сожжена, блядь. Думайте, как вывозить и как нас выручать, прием. Все, все, все силы принимаем, чтобы выручить. Все силы принимаем.
Мы уже здесь в кольце сидим, в кольце сидим. Где помощь? Срочно помощь нужна. Еще десять-пятнадцать минут стемнеет. Вы не бойтесь, сейчас под прикровом темноты захватите пару чеченских семей. Объявите, что вы взяли заложников.
Bir sonraki saldırı Mart ayına kadar sürdü. Rusya düz alanları ele geçirmede başarılı oldu ancak dağlık bölgelerde başarısız oldu. Şamil Basayev'in Budyonnovsk'taki saldırısı tarafları müzakere masasına oturmaya zorladı.
Мы не собирались конкретно захватывать Буденновск. У нас была другая задача. Мы хотели добраться до Москвы. Главная цель той операции, которую мы хотели провести, И той, которую сейчас проводим, это немедленное прекращение войны в Чечне, отвод российских войск и решение всех вопросов и проблем переговорным процессом. Нам все это надоело смотреть дома, как бомбят наши села, как убивают наших женщин, стариков, детей. Мы лучше достойно умрем, чем будем рабами, чем будем позволять уничтожать наш народ.
bin dokuz yüz doksan altı yılının Nisan ayında Cahar Dudayev bir füze saldırısında hayatını kaybetti. Ağustos ayında ise taraflar Hasavyurt Barış Anlaşmalarını imzaladı. Bu anlaşmaya göre Cumhuriyet'ten federal birlikler çekildi ve de facto olarak Çeçenistan'ın bağımsızlığı tanındı. Çatışmalarda Rus askerlerinin kayıpları seksen bin kişiye kadar ulaştı. Sivil kayıplarsa yüz yirmi bin ölü ve iki yüz kırk bin yaralı olarak kaydedildi.
Война действительно прекращена, надо создать условия для того, чтобы не было ее рецидива. Сейчас уходим от блока военных вопросов, он в основном оговорен. Делаем первый политический шаг. Я намерен предложить подписать совместное заявление, которое утвердит принципы мирного урегулирования чеченского конфликта.
İkinci Rus-Çeçen Savaşı'nın resmi bahanesi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Buynaksk, Moskova ve Volgodonsk'taki terör saldırıları oldu. Ancak bağımsız araştırmacılar ve eski K G B ve F S B çalışanları bu patlamaların arkasında Rusya'nın F S B'sinin olduğunu kanıtladı. Hatta bunları açıklayan eski F S B Yarbayı Litvinenko, Rus istihbarat güçleri tarafından zehirlenerek iki bin altı yılında öldürüldü. Bir diğer sebepse aynı yılın Ağustos ayında Şamil Basayev ve Hattab'ın gruplarının Dağıstan'a gerçekleştirdiği baskın oldu. Başbakanlık görevine gelen Vladimir Putin, Çeçenistan'ı en büyük tehdit olarak ilan etti. Eylül ayında Rus ordusu Çeçenistan'a girdi. İki hafta içinde Cumhuriyet'in üçte birini, Aralık ayına kadarsa düz alanların tamamını ele geçirdi. iki bin baharından itibaren direnişin merkezi dağlara taşındı. Kremlin tanınmış Çeçenleri kendi saflarına çekmeye odaklandı. İçkerya Cumhurbaşkanı Aslan Mashadov görevden alındıktan sonra Moskova yanlısı yönetimin başına Çeçenistan'ın baş müftüsü Ahmet Kadırov getirildi.
Вопросы решаем мирным путем, переговорами, значит, принимая все свои, значит, если есть у меня вина, я должен свою вину признать. Если есть вина с российской стороны, они должны признать эту вину и подойти к этому. Никуда Чечня не уйдет. Она, земля там, люди там.
Mashadov'un öldürülmesi ve saha komutanlarının büyük çoğunluğunun hayatını kaybetmesinin ardından gerilla direnişi zayıflamaya başladı. Kadyrov iki bin dört yılında bir terör saldırısı sonucu öldü ve kısa bir aradan sonra Cumhurbaşkanlığı görevine oğlu Ramzan Kadyrov geldi. Ramzan Kadyrov gücünü gerilla hareketini bastırmaya yoğunlaştırdı. Savaşın resmi olarak on altı Nisan iki bin dokuzda sona erdiği kabul edilmektedir. En aktif döneminde yaklaşık altı bin Rus askeri ve on altı bin Çeçen savaşçı hayatını kaybetti. Sivil kayıplarsa yüz yirmi beş bin kişiyi buldu. Rusya'nın Çeçenistan hakimiyeti iki temel faktöre dayanmaktadır. Yaklaşık yüz bin kişilik bir askeri grubun varlığı ve Kadyrovcular olarak adlandırılan yerel işbirlikçilerin desteği. Transdinyester, Abhazya veya Ukrayna'daki diğer işgal bölgelerinden farklı olarak Çeçenistan'daki yönetim doğrudan Ramzan Kadyrov'un ailesi tarafından yürütülmektedir. Çeçenistan'da Ramzan Kadyrov Moskova'dan tam bir özerklikle hareket ediyor ve istediği her şeyi yapıyor. Onun gücü Putin'in gücüyle eşdeğer kabul ediliyor. Ancak bu özerkliğe rağmen Kadyrov Putin'e ve merkezden gelen desteğe büyük ölçüde bağımlı. Çeçenistan'ın Rusya'nın en fazla destek alan bölgelerden biri olduğunu belirtmek gerekiyor. iki bin yirmi iki yılında Çeçenistan ülkede en büyük dört hibe alıcısından biri oldu. Çeçenistan lideri Ramzan Kadyrov'a göre Rusya hükümeti Çeçen halkının ihtiyaçları için yılda üç yüz milyar ruble tahsis ediyor. Çeçenistan'daki yönetim karakteri açık bir etnosid niteliği taşımıyor. En azından resmi düzeyde Çeçen dili hala kullanılıyor. Ancak halk yüksek işsizlik, keyfi tutuklamalar ve yargısız infazlar nedeniyle korku ve depresyonda yaşıyor. Bir diğer önemli unsursa etnik yapının değişimidir. Uluslararası kuruluşlara göre Çeçenlerin yarısından fazlası artık Cumhuriyette yaşamıyor. İçkerya'da kalan Çeçenlerin sayısını ise kesin olarak günümüzde belirlemek mümkün değil. Ukrayna ile paralellik saygın uluslararası yayınlarda ele alındı. Özellikle Putin'in bir zamanlar Çeçenistan'a dayattığı kaderin aynısını Ukrayna içinde hazırladığı ve bu planı bir dizi ardışık aşamayla uyguladığı vurgulandı. İlk aşama mümkün olan yerlerde hızlı teskin etme operasyonlarıdır. Ukrayna örneğinde bu tam kapsamlı işgalin ilk haftalarında ele geçirilen güney bölgeleriydi. Diğer bölgeler direnç gösterdi. Bu nedenle Rusya yıkım taktiklerine geçti. Örneğin Mariupol ve sonrasında diğer şehirler Grozny'nin kaderini paylaştı.
Sonrasında Moskova yerel halka nüfuz edebilecek kukla figürler seçiyor ve son aşamada yeni bir düzen kuruyor. Bu genellikle kendi tarih versiyonunun empoze edilmesi içeriyor. Bu versiyona göre ilhaklar ya tamamen gönüllü ya da radikallerden kurtuluş olarak sunuluyor. Böylece bir sonraki nesil Moskova'ya hizmet etme yükümlülüğü hissiyle büyüyor ve kaçınılmaz olarak bir sonraki imparatorluk fetih turuna dahil oluyor. İşgalin başlangıcında çeşitli tahminlere göre Rusya tarafına yüz kırk bir özel motorize alay ve Ahmet Kadirov adına özel polis alayının bünyesinde en fazla iki bin Çeçen savaşıyordu. Ancak Haziran iki bin yirmi ikide dört yeni Ahmat taburu Kuzey, Güney, Batı ve Doğu kuruldu. Ukrayna tarafındaysa Çeçen gönüllülerin oluşturduğu tabur mevcut. Bunların bir kısmı iki bin on dört yılından beri faaliyet gösteren Cahar Dudayev ve Şeyh Mansur taburlarında yer alıyor. Hepsi kendini Çeçen Cumhuriyeti İçkerya Silahlı Kuvvetleri olarak tanımlıyor. Ukrayna için savaşanlar Çeçenistan'ın özgürlüğü için savaştıklarını söylüyorlar. Aynı Belaruslar, Çuvaşlar ve Kazan Tatarları gibi düşmanının ortak olduğunu ve Moskova yenilgiye uğratılmadan kendi devletlerinin bağımsızlığının mümkün olmadığını dile getiriyorlar. Bu nedenle savaştıklarının birinci sebebi gelecek için mücadeleleridir. İkinci sebepse kesinlikle intikamdır. Çünkü Rus işgali Çeçenlere tarifsiz acılar getirmiştir. Daha bin dokuz yüz doksan beş yılında Kırım'da bir katliam olacak ve Ukrayna Rusya ile çatışacak sözleriyle Çeçen lider Cahar Dudayev savaşı öngörmüştü. Ayrıca sıkça anlatılan bir diğer sözü şudur: Ukrayna güneşi yükseldiğinde Rusya yok olacak. Bu durum yalnızca İçkerya için değil, diğer cumhuriyetler için de geçerlidir. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından yalnızca altı ay sonra Tataristan'da bağımsızlık için bir referandum düzenlendi ve halk Moskova'dan bağımsızlık lehine oy kullandı. Ancak Çeçenistan'da yaşanan kanlı olaylar Tataristan'ı Rusya ile yetki paylaşımı anlaşmasını imzalamaya itti. Çeçen Cumhuriyeti İçkerya'nın özgürleşip özgürleşmeyeceği tamamen Çeçen halkının iradesine ve kararlılığına bağlıdır. Her millet kendi geleceğini belirleme hakkına sahiptir. Ukrayna'da savaşan Çeçenler bağımsızlık mücadelesinin silahlı bir mücadele olacağı konusunda hemfikir. Ancak bu mücadelenin ne kadar kanlı olacağı büyük ölçüde Ukrayna Savaşı'na bağlıdır. Rusya karşı askeri bir zafer İçkerya'nın daha az kayıpla özgürlüğüne kavuşmasını sağlayabilir. Ara bir senaryo ise muhtemelen daha fazla can kaybına yol açacaktır. Gelelim Çeçenistan'ın Türkiye ve Türk dünyası için önemine. Genelde Kafkasya ve özelde Çeçenistan başta Türk dünyası olmak üzere bölge için çok büyük bir önem arz ediyor. Türkiye için Kuzey Kafkasya ve Çeçenistan tarihsel, kültürel, jeopolitik ve güvenlik boyutlarıyla önemli bir bölgedir. Osmanlı Devleti döneminde Çeçenler, Adigeler, Çerkesler, İnguşlar gibi Kafkas halkları Rus Çarlığı'nın on dokuzuncu yüzyıldaki yayılma politikaları sonucunda Osmanlı topraklarına kitlesel olarak göç etmiştir. Türkiye'de önemli bir Kafkas ve Çeçen diasporası bulunmaktadır. Türkiye'de Kafkas kökenli vatandaşlar kimliklerini korumuş ve kültürlerini yaşatmıştır. Bu durum Türkiye ve Kuzey Kafkasya arasında doğal bir bağ oluşturmuştur. Kuzey Kafkasya, Hazar petrolleri ve doğal gazın Avrupa'ya taşınmasında stratejik bir güzergah üzerindedir. Türkiye, enerji transferinde kilit bir ülke konumunda olduğu için bu bölgedeki istikrarı önemsemektedir. Karadeniz güvenliği. Kuzey Kafkasya, Karadeniz'in doğusunda hakim bir bölge olduğundan Türkiye'nin Karadeniz güvenlik politikaları açısından önem arz etmektedir. Tarihsel olaraksa Kafkas halkları on altıncı yüzyılda Çarlık Rusya'nın bölgeye nüfuz etmesiyle birlikte mevcut konumlarını kaybetmeye başlamış ve on sekizinci yüzyılda gelindiğinde artık yurtlarını kaybetme tehdidiyle karşı karşıya kalmışlardır. Rusların Kafkasya'da giriştikleri bu işgal hareketlerine karşı Kafkas halkları kültürlerini ve inançlarını korumak üzere büyük bir mücadele örneği sergilemişlerdir. Bu mücadelede İmam Şeyh Şamil liderliğindeki zirveye ulaşmış ancak askeri ve siyasi faktörler sebebiyle bin sekiz yüz elli dokuz yılında Şeyh Şamil'in teslim olmasıyla birlikte zayıflamıştır. yirminci yüzyılın başlarında süren bölgesel direnişler işgalleri durduramamış ve bölge Rusya'nın hakimiyeti altına girmiştir. Ancak Şeyh Şamil ve diğer direnişçilerin sergilediği cesaret Kafkas halkları için büyük bir örnek teşkil etmiş. Bu direniş günümüzde Rusya'nın hakimiyetinde bulunan Kuzey Kafkasya'da zaman zaman hareketlenmelere zemin hazırlamıştır. Günümüzde bölgesel hareketlenmeyi iyi okuyabilmek için Kafkas direnişini ve Şeyh Şamil önderliğindeki mücadeleyi anlamak önemlidir. Değerli arkadaşlar, Tercüman YouTube kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.